Gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Evet, gelinim mutfakta başlıyor. Kanalımızın sahibi gelin oluyor. Kardeşimle ben kaynana oluyoruz. Bugün yemeğimizde ne var kanalın sahibi?
Bugün yemeğimizde üzüm reçeli var. Yanında da muz püresi var.
Güzel. Hemen başlayalım o zaman, süremiz var.
Ben sizlere ilk baş mutfağımı tanıtmak istiyorum.
Evet, mutfağımızda böyle tencereler bölümümüz, böyle meyvelerimiz var.
Tencerelerimiz var.
Burada kaşıklarımız var. Burada musluklarımız var. Burada
Buzdolabımız, fırınımız ve şurada bir tane dolabımız var.
evet. O zaman hemen başlayalım.
O zaman ben hemen tenceremi alalım. Böyle.
İlk önce ne yapıyoruz?
İlk baş ocağımın altını açtım. Meyvemi yıkayayım.
Evet, meyvemizi yıkıyoruz.
Şimdi bir tık onları ezmeyeceğim, yani kesmeyeceğim. Çünkü onların tatları böyle alınıyor bizim yöremizde.
Yani eriteceğiz şimdi.
Evet, kendisi eriyecek o. Şimdi birazcık ben şeker almak istiyorum. Bizim hemen şurada var şekerimiz. Orayı göstermek istemiyorum.
Evet, katalım şekerimizi. <laughs> Evet, karıştırıyoruz.
Şimdi birazcık kapağını kapatalım.
Evet, sırada muz püremiz var.
Evet, şimdi muz püremizi yapmak için de şöyle hemen muzumuzu alıyoruz. Yıkıyoruz. Şuraya basayım. Tamam, yeterince yıkadık.
Şimdi bu muzu ezeceğiz.
Şimdi bu muzu nasıl ezeceğiz aslında? Şu yeni kaynanamın bana aldığı çeyiz takımımdan çıkardığım bu ezme püresi kaşığı.
Güzelmiş.
Evet.
Tamam, o zaman şuradan ben sana uzatayım.
Teşekkür ederim. Şimdi bunu da ezeyim. Tamam, yeterince ezildi o da. Şimdi onun da kapağını kapatayım.
Evet. Şimdi bekleme sırası.
Neyse, ben bari kaşıklarımı yıkayayım da kaynanamdan laf işitmeyeyim.
Evet Kübra Hanım. Dakikamız azalmaya başladı. Çok az dakika kaldı.
Aa, benim adım Kübra değil bir kere.
Aa, neydi lan, ben unuttum.
Eda Nur.
Eda.
Lütfen saygılı.
Tamam o zaman bir dakikamız kaldı.
Zaten direkt önlerini böyle koyacağım. Bizim yöremizde böyle yapılır. Tabağa falan ayrı yemek yenmez aslında.
Bir tadına bakmanız lazım bence. Yoksa beğenmezler vallahi, puanları kaçırırsınız. Altınları kaçırırsınız.
Tamam, birazcık tadına bakayım. Küçük alacağım.
Tadı harika olmuş. Yani benim ellerimden de neye kötü olabilir ki?
Bence de, ben senin yemeklerini çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Ve puanlama zamanı. Evet, ilk kaynanamız Atiye kaynana. Evet, ilk önce hangisini tatmak istersiniz bakalım?
Şunu tadayım ben.
Hı, tamam. Tat bakalım. Dın dın.
Bakalım.
Bunu kim yaptıysa çok...
Çok güzelmiş ama neyse. Garanti olmasın, ben kötü değil.
Öyle de.
Uf ya, bu çok kötü. Bunu kim yaptıysa valla kusacağım şimdi. Neyse. Kapağını kapatalım.
Yeni tabaklar gelsin.
Evet.
Neyse artık. Neyse. Çok güzelmiş ama neyse. Yine de garanti olmasın. Ben bunu kötü diyeyim de çıkışa giderken de şey yapayım, çocuğuma götüreyim. Hı?
Evet, buna kaç puan veriyorsunuz yani? Beğendiniz mi?
Ay hiç beğenmedim. Buna 1 puan veriyorum.
Nasıl beğenmezsiniz?
Ya ben nasıl bir alabilirim ya? Benim puanım bir puanlık değil. Benim puanım hadi 5 de olmayabilir ama en azından 3, 4 bunları alabilirdim.
Bence gelin. Sen hiç hak etmiyorsun. Allah Allah.
El emeğimle yaptım. El terimle yaptım ben onları. Senin haberin var mı?
Keşke oğlumla evlendirmeseydim. Hı.
Aa, senin oğlun benim kocam artık. Hayırdır?
Hı hı.
Tamam. Şimdi ikinci gelin geliyor. Aa, evet, şimdi bir saniye, bir saniye. Biz bunun puanını verdik. Bu bir puan. Bu kaç puan?
Hı. Neyse, o da 0 puan olsun.
0 puan diye bir şey yok. Puan vereceksiniz.
O zaman 1 puan olsun, ben kaçıyorum.
Aa. Eyvah. Toplam şu an kaynana toplam 2 puan verdi. Ve Eda Hanım ağlamaya başladı.
Ben bu puanı hak etmiyordum.
Tamam ya Eda Hanım. Şimdi ikinci kaynanamız gelsin. Evet, şimdi ben bakacağım. Benim adım Yağmur, bu arada söylemediler. Evet, bakıyoruz. Bu neymiş böyle ya?
Muz püresi.
Muz püresi güzelmiş. Bakalım, ben beğenirim belki muz püresini.
Ay Allah'ım, hadi beğensin.
Diğer oyuncuları da bırakın Yağmur Hanım.
Tamam. Yani bir pek beğenemedim gerçi ama güzelmiş güzelmiş, beğendim.
Bitirdiniz. Gerçekten güzel olmayabilir mi?
<laughs> O yüzden. Ya ben buna şu an yani çok beğenemedim. Aslında çok da güzel. Yani orta olduğu için buna 4 puan veriyorum.
Ya Allah'ım çok teşekkür ederim. Böyle iyi bir kaynana hayatımda ilk kez görüyorum sanki.
Evet, buna geçiyoruz.
Geçin bakalım Yağmur Hanım.
Bakalım nasılmış. Böyle hepsi. Çok şekerli olmuş kız bu. Ay, tansiyon yapacak bana. Şekerim yükselecek. Beğenemedim yani, birazcık ayarında olur ya.
Ama Yağmur Hanım, buna sadece bir çay kaşığı atıldı.
Buna çok çok şekerli. Ben buna 3 puan veriyorum.
Nursel Hanım gelir.
Yağmur Kaynana'nın toplam puanları. Toplam puan 7. Şimdi Nursel Hanım geliyor.
Ben tatmadan önce ilk baş bir şey söylemek istiyorum.
Aa.
Şimdi Yağmur Hanım bunun çok şekerli olduğunu söyledi. Yani bu mu şu an hiç fikrim yok ama çok fazla şekerli olduğunu söyledi. Ama buna sadece bir çay kaşığı atıldığı için ben bunda bir müdahale olduğunu düşünüyorum. Ve birisinin buna yine bir şeyler attığını düşünüyorum. Çünkü bizim bu kadromuzda değişik bir şey değil bu. Normal bir şey yani. Neyse ben tadıma başlayayım.
İlk önce hangisinden başlamak istiyorsunuz?
Ben bundan başlamak istiyorum.
Tamamdır.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Tadı o kadar güzelmiş ki gerçekten hayran kaldım. Neyse bunu çıkartayım. Tadı gerçekten çok güzelmiş. Ben buna... Neyse sonra. Sonra. Biraz da bundan yiyeyim. Bu birazcık